Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ve le üç çeşit okuyuş yapacağım. Yeni Kur'an'a geçenler için, biraz daha hızlı okuyanlar için, bir de biraz daha hızlı okuyanlar için. Yeni Kur'an'a geçenler şu şekilde okuması gerekiyor. Harf harf. Ve le harfi metten harekesi elif olduğu için L'yi uzatıyoruz. Ve le cezimli kaf harfi kalkale. Kalkale demek harfi oynatmak demek. Tek ra b tek ra b tek ra b. Siz okuyun. Burada uzatma var, asar var. H'yi uzatıyoruz. H, Z, H, Ş şeddeliyoruz. Hişşe, C, R, T. H, Z, Hişşe, C, R, T. Hâzihi şecerate. Okuyalım. Burada harfi metten harekesi V var. Q'yu uzatacağız. Burada da neyi uzatacağız? Harfi metten harekesi elif var. Fetekûne Fetekûne. Siz okuyun. Evet, burada da neyi za'ya şeddeleyeceğiz? Kapat kapat.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Evet, burada kalmıştık. Mi neyi za'ya şeddeliyoruz? Peltek za. Nevva harfi metten harekesi elif var, uzatıyoruz. Li min mi nevva li min. Siz okuyun. F E Z ile şeddeliyoruz. Zelle hü meyşe şeyi de y'ye bağlıyoruz. Meşşey meşşey tanü F E zelle hü meşşey tanü. Dayı uzatıyoruz. Harfi metten hareket elif var. Tane tane okuyalım zorlanıyorsak. Şedde yapıyoruz. Meyşe şeyi de ye şeddeliyoruz, bağlıyoruz. Uzatması var.
An he aynaya bağlıyoruz. Cezim var. An he h'yi de uzatıyoruz. Okuyalım. Fe eh ra ce hü me Fe eh ra ce hü me M'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Hırıltıyı güzel yapalım. Eh. Bazı kardeşlerimiz bunu L sanıyor. L olsaydı solumuza bükülürdü. Sağa bükülen eliftir. Elif harfi sağa bükülür. Unutmayalım. Evet, okuyalım. Mimme. M'nin yanında uzatma harfi olduğu için M'yi uzatıyorum. Ve şeddeli mimlerin tümünde ve şeddeli nunların tümünde bir buçuk saniye, bir buçuk elif tutma var. Mimme kâne. Dikkat edelim, uzatma harfleri olduğu için uzatıyorum. K'yi, neyi, harf metten harekesi elif var. Kâne fih diye duruyoruz. Burada bizim kırmızı ışık duracağımız var. Ne yapıyoruz? Cezim koyarak duruyoruz. Şuraya cezim koyuyoruz. Kendimiz duruyoruz. Fih diye duruyoruz. Fihi demiyoruz. Duracak olmasaydı fihi der geçerdik. Evet. Buradan başlayalım. Ve kul neh bi tu. Tu'da uzatma var. Harf metten harekesi ve olduğu için uzatmamız gerekiyor. Ve kul neh bi tu. Okuyalım. Ba'du küm. Dat harfi dü olmaz. Yani dü demeyeceğiz. Du kalın olacak. B'yi a'ya bağlarken sert bağlıyoruz. Ba'du küm. Li ba'din. Din demiyoruz. Da harfi kalın olduğu için ı'dan i'ye geçiş yapıyoruz. Din. Li ba'din. Okuyalım. Evet. Burada duracak var. Durmamız gerekiyor. Yalnız şeddeli duracaklarda sert bir şekilde durmamız gerekiyor. Yumuşak değil, sert. Tabiri caizse çocuklara bu şekilde anlatıyoruz. Frene sert basacaksınız şeddeli duracaklarda. Yumuşak değil yani, şu şekilde durmuyoruz. Adüv değil de adüv ve de böyle vurgu yapıyoruz. Adüv. Neden? Şedde var burada. Okuyalım.
Normalde adüvün ama duracak geldiği için bunu iptal ediyoruz. Buraya cezim koyuyoruz. Cezim koyup duruyoruz. Adüv ve leküm ve leküm okuyalım. Fi L'ye bağlıyoruz. E'yi de Ra'ya bağlıyoruz. Birinci çizgi L, ikinci çizgi E. Fi'yi önce L'ye bağlıyoruz. Fil. Sonra E'yi Ra'ya bağlıyoruz. Er, D. Tamamen D değil yani. I'dan i'ye geçiş yapıyoruz. Fil, er, D. Okuyalım. Evet, buraya şedde yaptım. İdgam ma'al gunne harflerinden vev gelmiş. İdgam ma'al gunne harfleri kaç taneydi? Dört taneydi. Vav, mim, nun, ye. O harflerden vev gelmiş. İki üstün, iki esre, iki ötre ve cezimli nundan sonra bu saydığım harflerden bir tanesi gelirse şedde yapıyoruz. Şu şekilde. Müste, karruve. Normalde karrun ve ama idgam ma'al gunne olduğu için şedde yapılıyor buraya. Müste, karruve. Gayır raya, rayı da ve şeddeliyoruz. Müste, karruve. Okuyalım. Mete'un. Harf metten hareketsiz elif. İle asar var, uzatıyoruz. Hin. Ayet son olduğu için buraya cezim koyuyoruz. O şekilde duruyoruz. Cezim koyarak ne yapıyoruz? Duruyoruz. İlahin meta'un ilahin. Okuyalım. Evet. Fe te lekka. Kırmızı met işaretini gördüğümüzde ne yapacaktık? Dört elif miktarı uzatacaktık ve uzatıyoruz. Fetelekka. Okuyalım. E, D, M. Asar var. E'yi uzatıyoruz. E, D, M. Asar dediğimiz üstünün veya esrenin dik gelişi. Dik geldiğimi uzatıyoruz. E, D, M. Okuyalım.
Burada idgamı bilagunne var. Min rabbihi mir rabbi yapacağız. Sakin nundan, yani cezimli nundan sonra iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra ra ve l harfi gelirse şedde yapıyoruz. Burada l olsaydı min le değil mille olurdu. Ra geldi. Min ra değil mirra oluyor. Unutmuyorum, iki tane harf var idgam bilagunnenin. Mir rabbi. Burada da şedde olduğu için mi ra'ya, ra'yı da bi'ye şeddeliyoruz. Mir rabbi hi. Asar gelmiş, uzatıyoruz. Mir rabbihi okuyalım. Kelime tin ihfa var burada. İhfanın on beş tane harfi var. Bir tanesi de F. Tin F değil, tin F. Sesi genize verip e, bir buçuk saniye tutuyoruz. Kelime tin fetebe. Okuyalım. İhfa yapalım. Tin diye. Aleyh. Cezimli ye ve cezimli vevde durulduğu zaman bir buçuk saniye e, en az bir buçuk saniye kaydırarak durmamız gerekiyor. Cezimli ye'yi ve cezimli vevi. Normalde aleyhi ama burada duracak var. Kırmızı ışık var. Durdu, durmamız gerekiyor. Nasıl durması gerekiyor? Aleyh diye durulmaz. Burada meddilim var. Aleyh diye durmamız gerekiyor. Okuyalım. Meddilin sadece hareketsiz ye ve hareketsiz vevde oluyor. Durduğumuz yere bakıyoruz. Ortada son üç harfe bakıyoruz. Ortasında y ve e, y ve varsa cezimli ne yapıyoruz? Bir, bir buçuk saniye veya dört saniye dört elif miktarı aktarak aleyh diye duruluyor. Burada da zamir var. Zamir yuvarlak hü ve yuvarlak hi'den önceki harf harekeli olursa, yani üstü esre ötreli olursa uzatmamız gerekiyor. Hü'yü veya hi'yi. Biraz önce hi'yi görmüştük burada. Uzattık. Burada da hü'yü uzatacağız. İnne hü. Şeddeli nunlarda bir buçuk saniye, bir buçuk eli tutma var. İnne hü. Okuyalım.
Hüvet tevve. İki tane şedde yan yana geldiği için V'yi T, T'yi de V'ye şeddeliyoruz. Hü ve tevve. Burada uzatma harekesi elif var. Pek gözükmüyor. Normalde yeşil yapıyorlar. Bazen bilgisayar hatası. Burada yeşil değil ama uzatmamız gerekiyor. Hüve tevve bürrahim. Hüve tevve bürrahim. Ayet sonlarında dört elif çekerek duruyoruz. Medde arız yapıyoruz. Evet, okuyalım. Sadakallahul azim. En az on defa çalışmamız gerekiyor. Kurallara çok detaylı bir şekilde girmiyorum. Şimdilik yüzeysel anlatıyoruz. Tabi e, ileriki zamanlarda inşallah açıklamalarıyla birlikte anlatacağız. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli.